Hocam, hayızlı bir kadın Fatiha suresini okuyabilir mi?
Fatiha suresi sıkıntılıdır. Yani bu meselede biraz ihtilaf bulunmaktadır. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azabennar. Ya bu Rabbenalar gibi yani dua mahiyetinde olan ayetleri, şeyleri okuyabilir diye bu kitaplarda var. Fatiha'da dua mahiyetindedir diye bu şekilde şeylerde bulunmaktadır. Ancak yine tedbirli olmak lazım. Evet. Hayızlı olan birisi, bunu her zaman sayalım. Hayızlı olan namaz kılamaz, oruç tutamaz, Kur'an okuyamaz, Kur'an'a el süremez, camiye giremez, Kabe'yi tavaf edemez, efendim eşiyle mukarenette, cinsel temasta bulunamaz. Bunların hepsi haramdır. Efendim yani namazı kılmadığı namazlarını kaza etmeyecek, tutamadığı oruçlarını fe'iddetü min eyyamin uhar sonradan kaza edecek. İnne dine yusrun. İslam dini kolaylık dini. İşte kolaylığı kendisi söylüyor. Sen onu uydurmayacaksın. Sen kolaylık dinidir diye adam kendisi orada dini katlediyor. O değil. Yanlış yapıyor, iftira ediyor, dinden de çıkartır. Kolaylığı kendisi sağlıyor zaten. Alternatif. Diyor ki namazını kılma çünkü namaz kılmaya başlayınca hem vakit hem kaza hem eda işler zorlaşır. Ama Ramazan bittikten sonra 330 gün boşluk var. Orada tutmadığın 5 günü tut diyor. Kolaylık bu.